Yay komutlarımızdan üçüncüsüyle devam ediyoruz. Üçüncü yay komutumuz süpürerek yay oluşturma, yani İngilizce adıyla sweep arc. Geldim, şöyle önüme aldım. Geldim, yay komutuma girdim. Ve bunda farklı olarak dikkat edin. Öncelikle bir merkez belirlersiniz. Şurası benim merkezim. Daha sonra sizden bir çap isteyecektir. Şu benim yayımın oluşturacağı çap. Ve de şu da kaç derecelik bir yay oluşacağı. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Şu an gördüğünüz gibi yüz yirmi derece diyor başlangıç noktasından itibaren. Ancak yarım daireye geçtikten sonra sizin oluşturacağınız yayın değil, yay oluşturmadığınız bölümün açısını isteyecektir. Geldim. Şöyle kırk beş dedim. Ve gördüğünüz gibi kırk beş derece açıklık kalacak şekilde yayımı oluşturdu. Bu biraz farenizin nerede olduğuyla alakalı. Geldim, şöyle yaptım. Veya şu taraftayken kırk beş diyecek olursanız sadece kırk beş derecelik bir yay oluşturuyor. Yine düzenlemek isterseniz şöyle seçe geldim. Dış çapa tıkladığınızda çap değişiyor. Yine şu noktaya tıkladığınızda da şurası aktif oluyor. Buradan gelip yayın ölçüsünü değiştirebiliyorsunuz. Geldim. Şöyle tekrar göstereyim. E S C'ye bastım. Şu noktayı seçtim. Bakın şurası aktif. Gelip buraya tıklıyorum. Buradaki üç yüz on beşi iki yüz elli derece yaptım. Yine merkezinden tutup da taşıyabildiğinizi biliyorsunuz. Bir de son bir şey daha göstermek istiyorum yayla ilgili. Şunları sildim. üç noktadan geçen daire komutuma giriyorum. Geldim. Komutum burada. Tıkladım. Ve şurada dikkat edin. Seçenekler bölümünde üç nokta daire parçası diye bir seçeneğimiz var. Gelip bunu seçerseniz şu birinci noktam, şu ikinci noktam ve şu da üçüncü noktamı belirtecek bir şekilde bir yay oluşturuyor. Geldim şuraya bıraktığımda o üç noktadan geçen yayı oluşturmuş oldum. Şöyle, şöyle ve şöyle de yapabilirsiniz. Bu da bir çeşit yay oluşturma tekniği. Yine düzenlenmesi diğer yaylarda ve dairelerde olduğu gibi bu şekilde yayları da bitirmiş olduk.